Bir söylem var.
E, yani hoş olmamış tabii ama yani e, sonuç itibariyle e, hani neye istinaden, hangi atmosferde bu nasıl söylendi bilmiyorum. E, tabii e, spor kardeşliktir diyoruz. <clears throat> Spor aslında bizim <clears throat> çok özür dilerim bir araya gelmemizi sağlayan ortak payda gibi olarak da görülebilir. Özellikle futbol. Ancak tabii yenmek de var, yenilmek de var. Ben İnegölspor taraftarlarımıza da, futbolcularımıza da, yönetimimize de çok teşekkür ediyorum. E, nihayet itibariyle bir mücadele verildi. E, bu mücadele de daha devam ediyor. Daha biten bir şey yok. E, ancak sonuçta skor olarak maçı kaybetmiş olabiliriz. Fakat biz e, hiçbir zaman e, futbolun e, kötü tarafında, yanlış tarafında, çirkin tarafında olmak istemeyiz. Bizim İnegöl'ümüzde zaten her zaman kulüp olarak da e, tüm unsurlarıyla, taraftar ve yönetimiyle de her zaman güzel olan e, sportmen tarafında, e, centilmen tarafında olmaya devam ederiz. Tabii yanlış söylenen söz ne varsa e, o söz sahibine aittir. Nihayet itibariyle kim ne amaçla ne maksatla söylemiştir ben bilmiyorum. E, lakin e, olmaması daha güzel olur. E, yani nihayetinde futbolda yenmek de var, yenilmek de var. E tersi olsaydı şimdi ne olacaktı, ne nasıl bir cümle kuracaktık o zaman bilmiyorum. Ama en güzeli hani yenen varsa tebrik ediyoruz. Sonuçta e, skor böyle gerçekleştiyse e, ancak e, tabii e, madalyonun öbür yüzü de her an gerçekleşebilir yani. Diğer ikinci e, yarı maçta da İnegölspor kazanabilir. E, ama e, yani dediğim gibi burada e, kardeşlik e, ilişkisi beraberinde e, bir ve beraber olma duygusu, bunların pekişmesi lazım. E, bizler e, o gözle bakıyoruz. Bu sadece ilimizin takımı olduğu için böyle değil yani. Başkaca bir rakip de olsa bu duygularla ifade ederim. Onun için yani e, maksadını aşan bir cümle olmuş. E, ama detaylarını bilmiyorum yani. Hani ne maksatla ve ne ortamda söylendiyse detaylarını ben bilemiyorum. Hoş olmamış.